Mutlu günler. otuz Temmuz iki bin on beş Perşembe günündeyiz. Gelişmelerle karşınızdayız sevgili izleyenler. Yıllarca Almanya'da yaşayan ve yirmi beşinci dönem İstanbul Milletvekili olarak meclise giren Mustafa Yeneroğlu, seyahat masrafının azımsanmayacak bir kısmını oluşturan yüksek pasaport harçlarının düşürülmesinin bir ihtiyaç olduğunu savunmuş ve pasaport harç bedelinin düşürülmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifi sunduğu şeklinde açıklamaları olmuştu. Kendisi şu an Ankara stüdyo konuğumuz. Harçları konuşacağız ama öncelikle gündemi değerlendirmek adına birkaç meselenin üzerinde de durmakta fayda var. Merhabalar Sayın Yeneroğlu.
Merhaba, iyi günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ee, İsterseniz tabii ki şu son dönemi bir değerlendirelim. Ee, dış basından yola çıkmak istiyorum ben. Siz de uzun zamandır, yani bir yaşından beri Almanya'da büyümüşsünüz. E, Almanya'da yaşamışsınız ve orada okumuşsunuz. Sonrasında Türkiye'ye gelmişsiniz. Yani o bölgeyi, oranın politikalarını, atmosferini, insanını, halkını çok iyi tanıyan bir insansınız. Son dönemde e, P K K ve DAEŞ'e yapılan operasyonlarla ilgili dış basında biz bazı haberlere evet. ya da dış basından yapılmış yetkili isimlerin açıklamalarına tanık oluyoruz. E, Almanya DAEŞ'e karşı mücadelede e, bizi haklı bulduğunu söyledi ama e, P K K'ya karşı yapılan operasyonlarda e, biraz mesafe koydu ve bunu çok e, onaylamadıklarını e, hissettik biz. Bu tarz açıklamalar geldi. E, sizce Almanya niçin P K K e, operasyonlarına e, bu şekilde yaklaşıyor? Bunun e, arkasında ne var? Siz ne düşünüyorsunuz orada yaşamış biri olarak, bir siyasetçi olarak?
Bunun arkasında öncelikli olarak e, Almanya'da e, P K K ile e, yakın ilişki içerisinde olmuş e, Sol Parti'nin, e, parlamentoda da grubu bulunan Sol Parti'nin ve aynı zamanda Yeşiller e, fraksiyonun içerisinde bulunan güçlü bir lobi var. Bunlar devamlı bir biçimde e, Türkiye'nin e, terör örgütlerine e, yönelik mücadelesini e, etnik bir mücadele olarak gösteriyor. Sanki Türkler Kürtlerle çatışıyormuş gibi bir yaklaşım biçimiyle maalesef Almanya'da toplumu ve kamuoyunu manipüle ediyor. Bu şekilde verilen bilgilerin ışığında da DAEŞ terör örgütüyle gerektiği şekilde mücadele edilmediğini, işte teröristlerin Türkiye'de rahat bir biçimde hareket edebildiğini ve Türkiye üzerinden de Suriye'ye yine aynı rahatlıkla geçebildiğini iddia ediyorlar. Oysa aynı durum e, Türkiye'de böyle bir şey söz konusu olmadığı gibi bu insanların önemli bir bölümü yurt dışından ve Avrupa ülkelerinden gelmektedir. Avrupa ülkelerinde de bunları kimlerin zehirlediğini, kimlerin e, terör örgütlerine yönlendirdiğine dair çok kesin, çok net bilgiler var.
Emniyet birimleri işte bu yönlendirmelerin, gençlerin özellikle manipülasyonunun suç teşkil etmediği gerekçesiyle bunları izlemekle yetiniyor. Bunlar yurt dışına çıktıktan sonra Türkiye üzerinden de doğal olarak başka nereden gidecek? En yakın ihtimal Türkiye üzerinden. Türkiye'ye girdikleri zaman da Türkiye'nin üzerinde uluslararası bir baskı kurarak sanki Türkiye bunlara rahat bırakıyormuş, işte istedikleri gibi hareket ediyorlarmış. Bu e, surette de Türkiye terörü, e, DAEŞ'in e, terörünü destekliyormuş gibi bir e, yaklaşım biçimiyle kamuoyunu manipüle ediyorlar. Oysa Türkiye hem DAEŞ'le hem P K K'yla olması gerektiği gibi illegal örgütlerle nasıl mücadele edilmesi gerekiyorsa o şekilde mücadele ediyor. Hiçbir şekilde de bunun bir etnik çatışma olmadığını hepimiz biliyoruz. Ancak maalesef oradaki unsurlar bunu farklı bir biçimde değerlendiriyorlar. Burada önemli etken aynı zamanda e, Türkiye'de e, görev yapmakta olan e, bazı gazeteciler de maalesef bunu bu şekilde yönlendiriyorlar. Son günlerde çıkan haber başlıklarına bakıyorum. E, Türkiye Silahlı Kuvvetleri e, P K K kamplarını bombar, e, bombardımana e, tabi tuttuğunda e, gazetede çıkan haberler işte Türkiye Kürtlere savaş açtı şeklinde e, tamamen böyle insanları yanlış bilgilendirmeye, yanlış yönlendirmeye yönelik haberler yapıyorlar. Aynı zamanda da hükümeti de, Alman hükümeti de de e, baskı altında tutuyorlar ve Alman hükümetinin de e, Türkiye'ye yönelik ifadelerini bir şekilde belirlemiş oluyorlar. Bundan bir örneği var. Alman Savunma Bakanı e, Sayın e, von Leyen çıkıp açıklama yapmıştı. Türkiye'nin e, P K K kamplarını bombardımanı e, e, doğru bulduklarını, takdir ettiklerini ifade etmişti. Ancak Yeşiller Partisi'nin ve Sol Partisi'nin baskısı üzerine iki saat sonra çıktı. Açıklamasını değiştirerek işte e, P K K kamplarının bombalanmasını e, endişeyle takip ettiklerini, izlediklerini, daha ölçülü bir siyaset uygulanması gerektiğine dair kanaatlerinin olduğunu ifade ediyorlar. E, bunlarla e, Türkiye'nin özellikle yurt dışında, uluslararası zeminde yaptıkları operasyonları e, devamlı bir biçimde bilgilendirmesi e, söz konusu iken maalesef e, yabancı basın mensuplarının böyle yaklaşım biçimleriyle devamlı e, karşı karşıya kalıyoruz.
Evet, siz, şimdi siz göçmen, azınlık hakları, Avrupa'da yoğunlaşan e, İslam düşmanlığı konularını da e, inceleyen e, bir kişisiniz. E, on bir Eylül olaylarından sonra genelde biz röportajlara baktığımızda IŞİD'e katılan e, e, militanların röportajlarını Almanya'dan, Fransa'dan, e, yurt dışından katılanlardan bahsediyorum. E, bu İslam e, düşmanlığına karşı bir tepki olarak da e, kendilerini ifade etmek için ve e, dinlerini özgürce yaşamak için bu e, tepkiye karşı oluşan e, bir hareket olarak değerlendiriyorlar. Yani Avrupa'nın, Amerika'nın e, İslam'a karşı almış olduğu tavır sonucunda, o, o önlemler sonucunda bu tepki biraz da ortaya çıktı. Yani yapılan e, araştırmalardan bu çıkıyor. E, Almanya'da e, peki bu İslam karşıtlığı konusunda e, hazır yeri gelmişken sorayım. E, şu an son durum nedir? İşte bir Pegida örneği vardı daha öncesinde. E, bu konuyu biraz daha e, aşabildiler mi? Ya da İslam'a bakışları e, son yıllarda e, negatif yönde değişti ama bununla ilgili herhangi bir çalışma yapılıyor mu?
Yani tabii çok komplike bir konu, ancak genel itibariyle Almanya olsun, Fransa olsun, İngiltere olsun, bu ülkeler özellikle on bir terör, on bir Eylül terör hadiselerinden sonra Müslümanlara yönelik siyasetlerinde ciddi manada değişiklikler yaptılar. Anti terör paketleri oluşturdular. Bunlarla birlikte Müslümanların topluma özellikle e, hukuki anlamda, yani Müslümanların orada kendilerini ev sahibi hissetmesi, oradaki yerel toplumlar e, gibi aynı haklara sahip olması dini azınlık olarak noktasında ciddi eksiklikleri göz ardı ederek bunun üzerine daha ziyade Müslümanları ötekileştiren, başkalaştıran, e, anti terör paketlerine e, maruz bırakan, toplumun genelini e, maruz bırakan politikalara yöneldiler. Bu da e, Müslüman toplum nezdinde e, gençlerin özellikle e, toplumu sahiplenmemesini, toplumun değerlerini, anayasal düzenini sahiplenmemesi gibi durumları da mutlaka beraberinde getirmiştir. Ancak diğer tarafta e, Almanya ve başka benzer ülkelerde e, son yıllarda gördüğümüz aşırı sağcı partilerin, sağcı popülist partilerin gün geçtikçe güçlenmesi, e, Fransa örneğinde olduğu gibi, Avusturya örneğinde olduğu gibi, Danimarka, Hollanda örneğinde olduğu gibi, Almanya'da nispeten zayıflar da halk hareketi olarak ortaya çıkmaya çalıştılar ama şimdilik başarılı olamadılar. Fakat diğer tarafta da e, Almanya'nın e, komşu ülkelerinde ciddi manada e, bir baskı var, bir toplumsal baskı var. Bunun sebebi de yine e, bu ülkelerde e, topluma yönelik yapılan e, algı operasyonlarıdır. E, bu nedir? Yani e, dünyada olan hadiseler, dünyada olan e, e, olaylar, özellikle Müslümanların e, genelinin teröre meyli varmış, terörü benimsiyormuş, e, bir şekilde e, ülkede de her an e, olaylar olabilirmiş ve Müslümanlar da bu ortam içerisinde e, potansiyel terörist olarak algılanabilecek bir hava oluşturuyorlar. Bu hava içerisinde de toplumun Müslümanlardan çekinmesi çok doğaldır. Yani Müslümanlardan çekinenler, Müslümanlarla ilgili endişe duyanlar da yine bu aşırı sağ partilere oy vermekle birlikte böylece birbirini tetikleyen bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Bunlarla sağlıklı bir biçimde mücadele edilmiyor. Hukuken özellikle İslam düşmanlığı motivasyonlu suçların kayıt altına alınmasını ve bunların kararlılıkla takip edilmesi noktasında yurt dışındaki sivil toplum kuruluşların e, ve insan hakları örgütlerinin e, seslerine hükümetler cevap vermiyorlar. Tam tersi e, toplumsal algıdan çekinerek daha ziyade İslam e, düşmanlığını daha fazla tetikleyen e, sesleri e, işte fikir özgürlüğü çerçevesinde değerlendirerek, hiç olmadığı bir biçimde fikir özgürlüğü çerçevesinde değerlendirerek bunların daha da toplumsallaşmasını ve toplumsal merkez içerisinde yer edinerek siyaset üzerinde baskısını artırmasını beraberinde getiriyorlar. Bununla ilgili uluslararası e, hassasiyeti artırmamız gerekiyor. E, özellikle bu ülkelerin e, anayasal düzenlerini tehdit eden bu gibi aşırı sağcı motivasyonlu hareketlerin tüm toplumu tehdit ettiğini, çoğulcu toplumu tehdit ettiğini, liberal toplum düzenler için zehir olduğunu e, devamlı bir biçimde dile getirmemiz gerekiyor. Çünkü orada sadece Müslümanlar e, bu e, e, bu durumlarla tehdit edilmiyor. Aynı zamanda toplumun geneline yönelik bir tehdit söz konusu. Fakat bunu oradaki hükümetler yeterince kavrayabilmiş durumda değiller. Dolayısıyla e, her türlü düşmanlığın, her türlü nefretin e, toplumun tüm kesimlerine yönelik olduğunu ve varlığımızı, birliğimizi tehdit ettiğine dair e, çabalarımızı e, bizler e, Türkiye olarak, uluslararası hassasiyet olarak, e, o ülkelerde yaşayan Müslümanlar olarak artırmamız gerekiyor. Daha nitelikli hale getirmemiz gerekiyor ki oradaki varlığımızın devamlılığını bu şekilde sağlayabilelim.
Evet ve e, esas tabii.
Tabii şunu da ifade etmek gerekiyor müsaadenizle. Şimdi P K K konusunda böyle P K K konusunda e, sanki e, işte özgürlükçü bir hareketmiş gibi, e, sanki işte e, H D P gibi böyle tamamen işte barış güvercini gibi e, yansıtılan e, bir e, partinin e, ve hareketlerin de e, bu gruplar tarafından maalesef yani İslam düşmanlığını körükleyen medya, gazeteciler bazen bakıyorsunuz aynı zamanda e, Türkiye'nin e, menfaatine aykırı, Türkiye'nin özellikle e, gündemine aykırı, mücadelesine aykırı ne yapabiliyorlarsa ellerinden geleni yapıyorlar. Bunlar kimler var? Aşırı sol örgütlere geçmişte mensup olmuş, e, Türkiye'den de oraya göç etmiş, aynı zamanda böyle oryantalist yaklaşım biçimleriyle bütünleşmiş, e, böyle e, İslam düşmanlığını körükleyebilecek anti-Müslüman propaganda üzerinden e, edinilen e, unsurlar nelerse bunları öne sürerek farklı, yani hiç bir araya gelmeyecek çevreler e, koalisyon oluşturabiliyorlar.
Evet.
Örneğin seküler çevreler, sol seküler çevrelere bakıyorsunuz, sağcı popülist çevrelerle koalisyon oluşturmuş, ortak e, hedef olarak Müslümanları belirleyebiliyorlar. E, bu gibi e, hususlarla çok daha fazla mücadele etmemiz gerekiyor.
Evet, e, siz meclise bir kanun teklifi sundunuz. E, pasaport ücretleriyle ilgili pasaport ücretlerinin e, indirilmesine yönelik. E, bu konuda vatandaşların size şikayetleri mi oldu? Ve bu yine Almanya'daki vatandaşların mı, Türkiye'den mi size böyle bir talep oldu? E, nasıl karar verdiniz buna?
Bakın şunu ifade etmek gerekiyor. Bir kere Türkiye'nin altı milyona yakın bir diasporası var. Yani altı milyona yakın e, insanımız yurt dışında yaşıyor. E, aynı zamanda doğrudan e, göç tecrübesi olan üç buçuk dört milyon insan da Türkiye'de yaşıyor. Aileleriyle birlikte on beş milyonluk bir kitleden bahsediyoruz. E, bu kitlenin özellikle dışarıda yaşayan insanlarla ilgili yıllardan beri, özellikle on yıllardan beri ötelenen sorunları var. iki bin ikiye kadar, yani AK Parti'nin iktidara gelmesinden önce kendi ihtiyaçlarına cevap veremeyen, kendi sorunlarını bir şekilde kendi sorunlarıyla başa çıkamayan bir Türkiye ile karşı karşıyaydık. Dolayısıyla o günler Türkiye'nin diasporası ile ilgili, diasporasına yönelik onların ihtiyaçlarına cevap verecek bir ülkeyi tasavvur etmemiz mümkün değildi. Ancak bugün Türkiye öyle bir noktaya geldi ki, öyle imkanlara sahip ki sadece işte gönül coğrafyasındaki insanlara, dünyanın farklı farklı bölgelerindeki insanlara kalkınma projeleriyle aynı zamanda yurt dışındaki kendi insanına da birçok noktada hizmetleriyle el uzatabilecek noktaya geldi. Dolayısıyla bugün farklı bir Türkiye içerisinde çok farklı şeyleri konuşabiliyoruz. Ne manaya geliyor bu? Bu Türkiye'nin özellikle anayasanın altmış ikinci maddesinde e, anayasal sorumluluk olarak belirlenen yurt dışında yaşayan insanın dil ve kültür birikiminin beslenmesi, bunların muhafaza edilmesi noktasında bir dizi çalışmalar yapılması gerekiyor. Bunun ötesinde de işte e, teknik konular olan e, pasaport harcı, ama bunun yanında birçok başka mesele de var. Yani yurt dışındaki insanımızın ekonomik durumunu dikkate alan, e, bunun üzerine de yurt dışındaki insanımızın meselelerini sahiplenen, sorunlarını sahiplenen, çözüm önerileri sunan, onların Türkiye ile olan bağlarını muhafaza eden, güçlendiren, iletişimini çok daha ileri noktaya çalışma, taşımaya çalışan bir ülke e, olarak, bunun politikaları olarak yurt dışındaki insanımızla kucaklaşmamız gerekiyor. Şöyle ifade edelim, bakın yurt dışında yaşayan insanımızın yarısından fazlası orada doğmuş olan kitleden oluşuyor. Ve yüzde sekseninden fazlası bir kitle de yirmi otuz yıldan beri orada yaşıyor. Ben devamlı bir biçimde şunu söylüyorum. Yurt dışında yaşayan insanımız gurbetçi değil. Türkiye'de öyle bir tasavvur var. Siyasete hakim, medyaya hakim bir dil var. Yurt dışında yaşayan insanlar gurbetçi değil. Oradaki ülkeleri yurt edinmiş, yer edinmiş ve büyük bir ekseriyeti orada kalıcı olarak yaşayan ama Türkiye'nin de onlar üzerinde anayasal sorumlulukları olan, onların da hakları olan meseleler var. Bu pasaport harcı, bunun yanında inşallah önümüzdeki günlerde de gündemimizde olan özellikle tenfiz tanıma ile ilgili birçok sorunlar var. Yani yurt dışında boşanan, mahkeme kararıyla boşanan e, ve e, insanlar Türkiye'de tekrar mahkeme açmak durumunda kalıyorlar. E, bu şekilde birkaç bin euro e, para ödeyerek e, aldıkları mahkeme kararını burada tanıtmak durumunda kalıyorlar. Buna benzer birçok e, sorun var. Bunları inşallah bu süreçte gidereceğiz. Bir başlangıç yaptık.
Pasaport harçları çok yüksekti. Özellikle yurt dışında yaşayan insanlar malumunuz devamlı pasaport taşımak zorundalar. Yani Türkiye'deki insanımız gibi değil. Yurt dışında yaşayan insan pasaportunu kimlik şeklinde e, kullandığı için devamlı yanında pasaport taşımak zorunda. E, dört kişilik, dört çocuklu bir ailenin on yıllık pasaport ücreti iki yüz eurodan hesap ettiğiniz takdirde bin iki yüz bin üç yüz euroya tekabül ediyordu. Yaşadıkları ülkelerdeki pa- pasaport ücretleri de bunun yarısı düzeyindeydi. Sayın Başbakanım seçim öncesi bu konuyla ilgili hassasiyetini ortaya koydu. Biz de bunun gereği olarak da e, meclisimize yurt dışında birinci adresi yurt dışında olan insanımızla ilgili e, pasaport harçlarının yarı yarıya düşürülmesini, yani e, altı yüz T L'ye yakın bir e, rakamdan üç yüz T L'nin altına çekilmesini ve özellikle e, önemli bir ayrıntı on sekiz yaşının altındaki çocukların da çeyreğe çekilmesini, yani yüz elli T L'nin altına çekilmesi şeklinde E, e, harçlar kanununda ve değerli kağıtlar kanununda e, yeni bir düzenleme e, yapılması üzerine bir teklif verdik. Ben e, biliyorum ki diğer e, e, gruplar, parti grupları da e, bu öneriye destek vereceklerdir. Dolayısıyla en kısa zamanda e, meclisimizde e, pasaport harçlarının değişmesiyle ilgili ve yurt dışındaki insanımızın e, daha bir ekonomik olarak rahatlaması ve bu suretle de Türkiye ile olan e, akraba bağlarını, Türkiye ile olan iletişimi güçlendirmesi noktasında önemli bir adım olmuş olacaktır. Ama bunun arkası gelecek. Bunun arkası özellikle biz bundan sonraki süreçte Türkiye'nin yurt dışı eğitim politikaları, yurt dışı kültür politikaları ile ilgili oradaki insanımızın varlığını ve devamlılığını muhafaza edecek, Türkiye ile de bağını koruyacak, yazı kültürü olarak da Türkçenin orada yaşanmasını e, imkan sağlayacak düzenlemeler yaparak yurt dışındaki insanımızın daha fazla kucaklaşmaya çalışacağız. Bunun gereği olarak ben parlamentoda özellikle bu meselelerin takipçisi olacağım inşallah.
Evet. E, şimdi tabii Avrupa'daki bir dönem e, şiddetli şekilde hissedilen bir ekonomik kriz vardı. Şu an yine Yunanistan dışındaki ülkeler toparlandılar ama bu ekonomik kriz de orada yaşayan e, göçmenleri, bizim vatandaşlarımızı muhtemelen etkilemiştir. E, hani maddi olarak onların da sıkıntıları olmuştur. Bunun dışında Türkiye'deki vatandaşlarımız da bu konuda mağdur oluyorlar. Bir de üzerine bunun vize ücreti e, biniyor. Çünkü sadece pasaportla kalmıyor bu. E, buradan yurt dışına çıkmak isteyen vatandaşlarımıza da oldukça bunun bedeli masraflı bir şekilde önlerine geliyor. E, bu konuda e, ki kanun teklifi muhtemelen birçok vatandaşımızın cebini rahatlatacaktır diye düşünüyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz bir iki cümle varsa onu da alalım.
Bakın şu önemli. Tabii yurt dışındaki insanımız eskisi gibi değil. seksenli doksanlı yıllarda hem işte para kazanan, aynı zamanda tasarruf eden, Türkiye'de yatırım yapabilen bir noktadaydı. Ama artık orayı yer edindiler, yurt edindiler, orada kalıcılar ve orada özellikle Euro'nun yani Euro bölgesinin oluşmasıyla, gelişmesiyle birlikte ve Alman markından, Almanya örneğinden hareketle söyleyelim, Euro'ya geçilmesiyle birlikte yani geneli itibariyle vasıfsız olan veya sosyal statüsü düşük olan insanların gelir düzeyi çok düştü. E, ve bu o insanların e, imkanlarını da ciddi manada kısıtladı. Bakın askerlik bedelinden dolayı, altı bin euroluk askerlik bedelinden dolayı vatandaşlıktan çıkan çok gençlerimiz var. Oysa bu çok yanlış bir şey. Yani bu insanlar zaten askerlik yapmak durumunda değiller ve sadece bu sebepten dolayı e, ülke vatandaşlıklarını terk ediyorlar. Bununla birlikte Türkiye ile olan iletişimleri zayıflıyor, aile bağları, akraba bağları zayıflıyor ve bir asimilasyon sürecine girmiş oluyorlar. Oysa bizim e, bunu e, müsaade etmememiz gerekir. Bu konuyla ilgili ilgili ülkelerle birlikte oradaki insanımızın dil ve kültür varlığını nasıl koruyacaksak o noktada ortak çalışmalar yaparak insanımızın kültürel ihtiyaçlarını gidermemiz gerekiyor. Bu e, yapılan adımlar bu sebepten dolayı yapılmakta. Türkiye ile ilgili de pasaport harçları konusunda e, bu meseleler e, grubumuz içerisinde tartışılıyor, değerlendiriliyor. İnşallah önümüzdeki zamanlarda bu meselelerle ilgili de bir çalışma yapıp e, kamuoyuna e, sunacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Yeneroğlu, yayınımıza katıldığınız için, sorularımızı cevapladığınız için iyi günler diliyoruz.